Bir videon daha var. Ona bakalım mı? O da çok yayılmıştı.
Bakalım.
Transa geçtin herhalde.
Evet, trans.
Limonastan Irana, Karga Nabana, Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto, Kinoso, Enteramano.
Burada diyorsun ki Zebura, Kakasa, Nigoste, Azona, Mananda, Kinamo, Kazanda, Diganda, Limonasta, Yırana, Karka, Nabara, Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Kanto, Kinoso, Amano, Enter.
Sen bunları nasıl ezberledin abi ya?
O mesela beni böyle zıpladığımı sanıyorlar. Halbuki benim ağır çekimde izlediğimde önce böyle ayaklarım kalkıyor, vücudum sonra kalkıyor. Benim burada frekans koptu. Kopmasaydı ben pergel gibi dönüp yukarı kalkacaktım en sonunda. Dönüp.
Kaç saniyede yukarı kalktın abi?
Bir saniye, bir saniye, 2 saniye falan.
Maşallah.
Koltuktayken bacağını havaya kaldırabilirsin.
Çok bir saniyede kalk abi.
Kalkamazsın, 95 kilo. Kaldırsana kendini. Bu ayağı kaldır önce.
Vallahi billahi.
Kaldırdım işte.
Yukarı kaldır. Öyle değil. Yukarı.
Ha, şöyle.
Ha şöyle bunu da kaldır.
Al, kaldırdım.
Bunu da. Şimdi
<laughs> Vay a**ım, öyle bir şey olamaz ki.
Evet, kaos nasıl uçulur dersi başlıyor.
Senin ayağından niye kalkıyor?
Sabri abi, burada kimde yok mistik hava?
this is love.
Nasıl dinsiz?
Proletarya, proletarya.
Biz öyle vırratırya falan değiliz.
Maddeyi görüp de kabul eden insanlardansın diyorum yani.
Maddecisin diyor.
Ne maddecisi abi ya, o kadar da değil ya.
Gördüğüne inanıyor adam. Gördüğüne.